Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Killjoy'un yeni bir görüntüsü ve aynı zamanda tanıtım videosu çıktı. Bunları inceleyeceğiz. Hadi hemen videoya geçelim. Evet, gördüğünüz üzere Killjoy'un görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz, görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Taretinin son şekli bu şekilde. Bilmeyenler için de 4 Ağustos 2020'de gece yarısına doğru gelecek, oyuna eklenecek. Ayrıyetten skill'lerini de bilmeyen arkadaşlar varsa skill'lerini anlattım. Bu videoya sağ üstteki i butonundan ulaşabilirler arkadaşlar. Killjoy'un boydan fotoğrafını göstermek gerekirse de görüntüsü tam olarak bu şekilde. Tareti de böyle. Güzel bir tasarım olmuş bence, fena değil. Onun dışında hemen vakit kaybetmeden Valorant'ın kendi Twitter hesabından paylaşmış olduğu Killjoy'un tanıtım videosuna hemen geçmek istiyorum. Burada yorumları falan okumak için arkadaşlar yorumlarda da güzel şeyler var. Onlara da altta vereceğim linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha 10 dakika önce, hatta 20 dakika önce falan paylaşıldı. Hemen hiç vakit kaybetmeden bir izleyelim bakalım nasıl olmuş. Evet, sanırım Twitter yüzünden tam ekran yapınca biraz kalite düşüyor ama sanırım pek sorun olmaz. Hızlıca bir izleyeceğiz zaten, 1 dakikalık video. Şu videoyu önce bir yorum yapmadan bir izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Tarek gitti. Botumla ezdi. Buldum. Sıkıntı oldu herhalde. Geri sayım başladı.
Evet, videomuz böyle bir şeydi arkadaşlar. Bunu yorumlamak gerekirse şu oynanışını önce bir yorumlayalım. Tareti kuruyor.
Botumla ezdi.
Seslendirme bu arada bir değişik olmuş, fena değil.
Botumla ezdi.
Video da bayağı hoş olmuş. Güzel görüntü. Bak şu hareket
Buldum. Sıkıntı oldu herhalde.
aşırı OP olmuş arkadaşlar. Bence de çok kullanışlı ve güzel bir hareket. Gördüğünüz gibi bombayı kuruyor. Yani tam olarak onu uygulamasa da bombayı kuran kişiyi altına kurduğunuz tuzak ile hiç kendinizi göstermeden bombayı çözen kişiyi direkt öldürebilirsiniz. Veya onu oyalayabilirsiniz. Bu hareket bence çok OP olmuş yani. Aşırı OP. Onun dışında tanıtım videosu da şöyle güzel şeyler eklemeleri hoş olmuş.
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı.
Aynı zamanda ultisi. Şöyle göstereyim. Bak, bombayı kuruyor. Yani direkt bombayı kurunca değil de bombayı kurduktan yani böyle tahmini olarak bir 16 saniye falan kala veya 20 saniye falan kala şu ultiyi atsanız Spike'ın yanına bu şekilde. Yani 8 saniye kurulum süresi var. Sonra patladıktan sonra da 8 saniye rakibi silahsız bırakıyor ve bombayı hemen hemen 16 saniyelik bir bombayı çözmeme avantajı oluyor yani.
Geri sayım başladı.
Bir de altına şurada attığı E skill'ini attığınızda bu tuzakla da birlikte vurursanız rakibe gerçekten hiçbir şey yapamaz ve bombayı kesinlikle çözemez. Çok OP bir karakter olmuş gibi. Evet, böyle de yanında robotları, taretleri, bombalarıyla güzel bir bitiriş yapmışlar. Evet. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi linkleri aşağıdan ulaşabilirsiniz kendinizi incelemek için. Onun dışında videoyu bir beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.